Şeker pancarında hasat sezonu başladı. Pancar üretiminde Türkiye'nin önemli illerinden birisi olan Çorum'da bu yılda pancar sökümü yapılıyor. 17 Eylül'den itibaren pancarları şeker fabrikasına teslim edecek olan üreticiler bu sezon verimden memnun. Çorum Şeker İş Sendikası Şube Başkanı Sefer Kahraman, pancar sezonunun başlaması nedeniyle üreticilerle bir araya geldi. Merkeze bağlı Ahilyas köyünde bir tarlayı ziyaret eden Kahraman, üreticilerle ve tarım işçileriyle görüştü. Sefer Kahraman, Çorum Şeker Fabrikası'nda pancar işleme döneminin 17 Eylül Çarşamba günü başlayacağını belirtti.
2014-2015 kampanya şeker pancarı üretim sezonumuz başlayacak hafta içerisinde inşallah ayın 17'sinde Çorum Şeker Fabrikası'nda törenle pancar alım işlemlerimizi başlatacağız.
Çiftçinin emeğinin karşılığını alması gerektiğini dile getiren Kahraman, pancar ekiminin desteklenmesi gerektiğini dile getirdi.
Pancar alım törenleri başlamadan önce biz de saygıdeğer çiftçilerimizi tarlada ziyaret ederek bereketli olmasını, hayırlı olmasını, emeklerinin karşılığının bol olmasını dilemek, onları burada görmek ve sorunları varsa sorunlarını da dinlemek ve bu konuyla sizlerin vasıtasıyla da şeker pancarıyla ilgili ilimizde de ekim alanlarının ve söküm alanlarının daha fazla olmasını temenni ediyoruz. Değerli çiftçilerimizin alın terlerinin boşa gitmemesini ve ücretlerinin yeterli derecede almasını biz özellikle şeker işçisi olarak ve bugüne kadar çiftçilerimizle iç içe olduk. Şeker fabrikasının sendika başkanı olarak çiftçilerimiz olmazsa bizim olmayacağımızı bildiğimiz için hep çiftçilerimizin sorunlarıyla bugüne kadar ilgilendik. Pancarın ekilmesiyle ilgili ve pancarın çiftçisinin sorunlarıyla ilgili hep gündeme bunları dile getirerek sorunlarına çare aramaya çalıştık. Bizim talebimiz mesela şeker işçisi olarak fabrikalarımızın daha rentable çalışması elbette ki en önemli görevlerimizden ve saygıdeğer çiftçilerimizin ellerinin, nasırlı ellerinin karşılığı olan bu emeklerinin bir an evvel daha verimli şekilde artırılması, öncelikle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de diğer ürünlerin desteklendiği gibi pancar tarımına da mutlaka sübvanse edilmesini ve desteklenmesini siyasi iradeden bekliyoruz. Hükümetimizden talebimiz budur. Çiftçilerimize
Şeker pancarı üreticileri de bu yıl pancar veriminden memnun olduklarını söyledi.
bereketli olmasını diliyoruz.
Üreticiler alım fiyatları da beklediğimiz gibi olursa emeğimizin karşılığını almış olacağız.
Emeklerin karşılığını almasını diliyoruz. Biz de şeker işçi olarak elimizden geleni yapacağız.
Devletten beklentimiz pancar üretiminin desteklenmesidir dediler.
İnşallah bu güzel pancarlarımızı işleyerek.
Emeğimizin karşılığını alırsak biz de memnun oluruz.
Evet.
Pancarımız gayet güzel. İnşallah fiyatlar da güzel olursa daha memnun olacağız. 144 bin lira olan fiyat biraz daha yükselirse Daha memnun olacağız bu işten.
Çorum'da pancar sökümleri Urfa'dan gelen tarım işçileri tarafından yapılıyor.
Şimdi bütün mahsullere destekleme var. Bir pancara olmadığı için bundan biraz şikayetçiyiz.
Pancar döneminde çalışmak için Çorum'a geldiklerini belirten Urfalı tarım işçisi Ahmet Mavi, 8 çocuğu, 2 gelini, eşi ve kendisiyle birlikte 12 kişilik ailesinin tarlada çalıştıklarını söyledi.
Ailem karabalıktır. Yolmaya da gidiyorum yani.
Anladım.
Nohut yolmaya, Sivas'a gidiyoruz. Nerede iş çıkarsa oraya yüklü
Anladım.
Şeker İş Sendikası Başkanı Sefer Kahraman, pancar tarlasındaki ziyareti sırasında ayrıca tarım işçilerine tatlı ikram etti.
gidiyoruz biz.